أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان عفوا رحيما. إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا. وكفى الله المؤمنين القتال. وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب.
وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. صدق الله العظيم.
Evet, kıymetli izleyicilerimiz, gönüllere huzur veren bu güzel tilavetinden dolayı kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Eyvallah. Sahabelerin teneffüs ettiği bir memlekette bizlere yaşama imkanı veren Rabbimize hamdü senalar olsun. O sahabileri birer yıldız gibi yetiştirip dünyanın dört bir tarafına gönderen Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme yıldızlar adedince salatü selam olsun. Diyarbakır İl Müftülüğü tarafından hazırlanan ve sunulan Sahabeler Diyarı Diyarbakır'dan Sahabe ile İftar programımızın 17. bölümünde Diyarbakır İl Müftü Yardımcımız Sayın Mahmut Yıldızbaş hocamız ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kıymetli hocam, Peygamber Efendimizin tabiriyle her biri gökteki yıldızlar mesabesinde olan sahabe-i kiramdan bugün Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ı anacağız. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ın faziletlerinden, meziyetlerinden bahsedecek olursak bizlere neler söylemek istersiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ama ba'd. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bizi izleyen tüm kardeşlerimize hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tabi Musab bin Ömeyr Mekke'deki gençlerin içerisinde bir yıldızdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Hazreti Ömer için bunu söylemiş ama Mus'ab bin Ömeyr için de bu geçerlidir. İşte cahiliye döneminin seçkinleri, altınları İslam döneminde de parlak bir altın haline gelebilecek konumdadır. İşte Mus'ab bin Ömeyr de bunlardan bir tanesi.
Miladi 585 yılında dünyaya gelen, Mekke'de dünyaya gelen ve 25 yaşında İslam davetini kabul eden ve 25 yaşına kadar da Mekke'de hem annesinin sevgisini, hem arkadaşlarının sevgisini, ailesinin sevgisini kazanan ve Mekke'nin en zengin, en müreffeh, en yakışıklı, giyim kuşamına en iyi dikkat eden ve kokular açısından da en iyi şekilde kendini koku süren ve Mekke'deki bir manada kızların da göz bebeği olan, oradan geçildiği zaman mendiller arkasına bırakılan, pencereler açılıp kapandığı zaman muhakkak ki oradan Musab bin Ömer'in geçtiği ifade edilen bir gençti.
Evet.
Musab bin Ömer hayatı boyunca iffetiyle davranmış ve iffetli bir şekilde hayatını idame etmiştir. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın 40 yaşında ve 610 yılında İslam vahiy geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu vahyinin bir arkadaşından duyuyor.
Hı hı.
Habbab bin Eret.
Evet.
Habbab bin Eret bir köleydi ve bu demircilikle ve diğer şeylerle uğraşırdı.
Evet.
Yani demir doğrama dediğimiz işte kılıç yapardı, ondan sonra ok yapardı, bıçak yapardı ve yani demire dair olan hususları yapardı. Bir gün Musab bin Ömeyr Habbab bin Eret'in yanına uğruyor. Habbab bin Eret de diyor ki ya Rabbim şu yakışıklı olan, şu ciğer, annesinin ciğerparesi olan, gönlü temiz olan, iffet sahibi olan Musab'a sen hidayetini nasip eyle. Bu dualarla Musab bin Ömeyr'i karşılıyor Habbab bin Eret. Tabi Musab bin Ömer gelince Habbab bin Eret'le sohbet yapıyorlar. Sohbet ediyorlar kendi aralarında. Diyor ki Musab bin Ömeyr, içimde bir boşluk var. Yani çok zenginim, malı mülkümüz var. Anne sevgisi, baba sevgisinden mahrum değilim. Arkadaşlarım beni seviyor. Fakat içimde nihayetinde bir boşluk var. Onu bir türlü dolduramıyorum diyor.
Evet.
Habbab bin Eret de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği vahyi, gönüllere rahmet olan, gönüllere şifa olan o vahyi ona tebliğ ediyor. Ve Musab bin Ömer'in içerisinde böyle bir ılık su gibi o vahiy iniyor. Diyor ki peki ne yapacağım? Habbab bin Eret'e diyor Musab bin Ömer, ne yapacağım diyor. Nasıl Müslüman olacağım? Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam nerede? Ve Safa tepesinde bulunan Erkam bin Ebi Erkam'ın evine birlikte gidiyorlar.
Evet.
Ve orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dizi dibinde oturuyor ve kelime-i şehadet getir Müslüman oluyor. Tabi Musab bin Ömer 25 yaşlarında.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Müslüman olduğunu sakın ha sakın kimseye söyleme diyor.
Hı hı.
Çünkü sıkıntı çekersin.
Evet.
Gizlilik dönemi, yani tebliğ döneminde gizlilik dönemi, dini yaşantıda gizlilik dönemi ciddi sıkıntıların yaşandığı bir zaman dilimi. Yani Müslümanların, müminlerin her türlü işkenceyi gördüğü bir zaman diliminde, her şeyin ateş olduğu bir zaman diliminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gence diyor ki sakın diyor sen Müslüman olduğunu kimseye söyleme diyor.
Evet.
Musab bin Ömer tamam diyor ya Resulullah. Ve o şekilde oradan ayrıldıktan sonra çeşitli zaman dilimlerinde yine Erkam bin Ebu Erkam'ın evine geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret ediyor. Tabi Musab bin Ömeyr artık eski dönemde olduğu gibi arkadaşlarıyla çeşitli yerlerde bir araya gelip eğlence yapmıyor.
Evet.
Yani oturup işte şarkı, misal şarkı, türkü söylemiyorlar. Ondan sonra fıkralar birbirini anlatmıyorlar. Musab bin Ömeyr tamamen kendisini Hazreti Peygamber Aleyhisselam sevgisine vermiş, Allah'ın sevgisine vermiş bir yapıya bürünmüştür. Yani ruhi açıdan. Annesi bunun farkına varıyor. Diyor ki arkadaşlarına görüşmüyorsun. Diyor ki şu an müsait değilim.
Hı hı.
Ondan sonra onlarla bir araya gelmiyorsun. Diyor ki müsait değilim. Ama dışarı çıktığı zaman da arkadaşlarının yanında değil de başka bir yere gittiğini seziyor annesi.
Hı.
Ve Osman bin Talha, amcasının oğlu.
Evet.
Annesi Osman bin Talha diyor ki bir takip et bunu. Nereye gidiyor oğlum? Kiminle görüşüyor? Kiminle bir araya geliyor? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o yani kendi imanını gizle, ibadetini gizle ve kimse Müslüman olduğunu söyleme. O tembihine yönelik olarak her zaman Musab bin Ömeyr annesine Müslüman olduğunu söylemiyor.
Evet.
Ve Osman bin Talha bunu takip ediyor. Bakıyor ki Erkam bin Ebi Erkam'ın evine gidiyor.
Hı.
Tabi Erkam bin Ebi Erkam o zaman Mekke'nin İslam medresesiydi.
Evet.
Yani orada Müslümanlar bir araya gelir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara namaz kıldırır ve aynı zamanda İslam vahyini anlattığı bir yerdir.
Evet.
Ve Osman bin Talha geliyor annesine diyor ki Musab bin Ömer annesine diyor ya işte Musab Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a takılıyor diyor. Onların işte burada bir eğitim yuvası var.
Hı hı.
Musab oraya gidip geliyor. Büyük ihtimalle Musab Muhammed'in dinini kabul etmiştir. Bizim dinimizi inkar etmiştir. Tabi Musab bin Ömer'in annesinin bunu duyunca yani çok öfkeleniyor, hüzünleniyor.
Hı.
Diyor ki oğlum diyor sana sen ne istediğini vermedik. Niçin Muhammed'e gönül verdin? Niçin onun davetini kabul ettin? Niçin atalarının dinini terk ettin diye.
Evet.
Tam Musab bin Ömeyr artık her şeyin ortaya çıktığını öğrenince diyor ki ben sadece Allah'a ibadet eder, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam peygamberi kabul eder ve İslam yolunu seçmişim diyor.
Hı hı.
Benim içimdeki o maneviyat boşluğu bununla tamamlandı diyor. Annesi diyor ki sen kesinlikle bunu terk edeceksin. Tabii kitaplarımıza geçiyor. Onu eve hapsediyor. Ona artık yemek vermiyor, sıkıntılar veriyor. Buna rağmen bunun kararlılığını görünce annesi artık onu bırakıyor. Diyor ki artık sen kendi yoluna diyor.
Hı.
Ve Musab bin Ömeyr kardeşiyle beraber, Ebu Rumi ile beraber, Ebu Rumi de onu kabul ediyor İslamiyet'i. Habeşistan'a hicret ediyorlar.
Hı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi bunlar Habeşistan'a gönderince tekrar belli bir işte birkaç ay sonra tekrar Musab bin Ömeyr kardeşiyle beraber Mekke'ye geliyor. Mekke'ye geldikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha önce Medine'den gelen bir grupla iman üzerine bir araya gelmiş ve orada İslamiyet'i kabul etmişler.
Allahümme salli.
Bunlar Medine'ye gidince 12 kişiyle beraber birinci Akabe biatına, yani bir sene sonra tekrar hac panayırına geliyorlar.
Hı hı.
Ve orada diyor ki ya Resulullah diyorlar, biz seni kabul ettik, sana gönül verdik. Tabii 12 kişi temsili gelmiştir.
Hı hı.
Diyorlar ki işte bize dini öğretecek, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sizin getir mesajı öğretecek, Medine'de bu dini tebliğ edecek bir öğretmen gönderir.
Evet.
Bir muallim gönderir. Yani günümüz ifadesi bir mürşit gönderin diyor. Ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Musab bin Ömeyr'e bu görev veriyor. Musab bin Ömeyr de hiç tereddüt geçirmeksizin bilmediği bir diyara hicret ederek İslamiyet'i anlatmaya gidiyor.
Evet.
İşte Musab bin Ömeyr baktığımızda her şeyini terk eden, Allah'ın sevgisi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi, vahyin sevgisini gönlüne yerleştirmiş ve bu şekilde hareket eden bir sahabi, genç bir sahabidir. Günümüz dünyasında alacağımız bir husustur işte bu. Yani biz İslamiyet'i kabul ettikten sonra her şeyimizi İslam'ın mihveri üzerine hareket edip nerede bir ihtiyaç varsa, nerede dini yaşama ve yaşatma hususunda bir ihtiyaç varsa bizim oraya hicretimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Eyvallah.
İşte Musab bin Ömeyr, Allah kendisinden razı olsun, 25 yaşında dikkat edersek, bakın 25 yaşında vahiy kabul ediyor, İslamiyet'i kabul ediyor. Bugün biz 25 yaşında gençlerimiz acaba İslamiyet'in neresinde?
Evet.
Hangi mesela durumdadırlar? Daha çocuk mudurlar? Bazen anne ve babalarımıza bakıyoruz mesela çevremize, yani üniversiteyi bitirmiş bir genci çocuk olarak görüyoruz. Sabah namazına bile kaldıramayacak, ondan sonra ona Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir kitap okutamayacak düzeyde anlayamaz, kalkamaz şeklinde.
Evet.
Ama bakıyoruz ki 25 yaşındaki bir genç tüm müreffehliğini terk ederek, tüm lüksünü terk ederek İslamiyet'i seçiyor ve İslamiyet'i seçtikten sonra da bilmediği diyarlara İslamiyet'i anlatmaya gidiyor.
Ne mutlu.
Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Evet.
İşte bu bizim için örnektir. Mus'ab bin Ümeyr bir örnektir de hocam. Ve Mus'ab bin Ümeyr Medine'ye gittiğinde Esad bin Zürare'nin evinde kalıyor.
Evet.
Yani İslamiyet'in Medine'deki Kur'an'ın ifadesiyle iman diyarı haline getirecek olan ilk merkez Esad bin Zürare'nin evidir. Ve orada dikkat edersek mesela Hristiyanlar var, Yahudiler var. Bir miktar da olsa belki dışarıda Hristiyanlar var.
Evet.
Yahudilerden de 3 tane kabile mesela var. Ve bu kabileler kendi içerisine düşmüş, yani birbirine düşmüşler.
Hı hı.
Ve bu da Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın oradaki İslamiyet'in, İslam nurunu yayması için, oradaki tebliğ için, davet için önemli bir fırsattı. Ve Mus'ab bin Ümeyr, Esad bin Zürare'nin desteğiyle ve diğer Müslüman olan diğer mesela kabilelerin reisleriyle beraber İslamiyet'i güzel bir şekilde orada ne yapıyor?
Hı hı.
Tebliğ ediyorlar.
Yayıyor.
Evet, yayılıyor. Ve orası Yesrib'ten El Medinetul Münevvere hale geliyor.
Eyvallah.
Evet, yani Medine'nin eski ismi Yesrib.
Evet.
Ama daha sonra Mus'ab bin Ümeyr'in, Esad bin Zürare'nin ve mesela Sad bin Muaz'ın ve diğer sahabe-i kiramın, İslamiyet'i kabul edenlerin desteğiyle orası artık bir şehir, bir medeniyet merkezi ve vahyin nuruyla nurlanmış bir hal alıyor.
Evet.
Onun için, ve biz Mus'ab bin Ümeyr'e baktığımızda Mus'ab bin Ümeyr ikinci Akabe biatında 73 tane erkek, 2 tane bayanla beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Geldiklerinde de orada gizli bir şekilde tekrar Akabe'de bir araya geliyorlar. Yani Mekke'de o şeytan cemerat dediğimiz şeytan taşlamanın yan tarafında bir yerde bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Ve orada diyorlar ki ya Resulullah, bunlar biz sizinle tekrar biata geldik. Ama bunlar sadece bir mana temsilci mahiyetinde 75 kişi gelmiştir.
Hı hı.
Ama bu kadar daha fazla insan Müslüman olmuştur.
Evet. Orada.
Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi buna çok seviniyor. Yani Musab'ın bu gayretini, Musab'ın bu çabasını takdire şayan buluyor ve Musab bin Ömer'i tebrik ediyor. Ve Musab bin Ömer tekrar o gelen kişilerle, sahabilerle beraber Medineli Ensar'la beraber ne yapıyor? Medine'ye dönüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi bu olay 622 yılının başlarında bir manada oluyor.
Evet.
Ve 622 yılında da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam malumunuz üzere Hazreti Ebubekir'le beraber hicret ediyor ve diğer sahabelerle beraber hicret ediliyor. Ve İslam'ın yurdu haline gelen Medine'de artık İslam yayılacaktır. Tüm dünyaya yayılacaktır.
Evet.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a baktığımızda Mus'ab bin Ömeyr Efendimiz'e çok benzeyen bir sahabiydi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aynı zamanda baldızıyla evlenmiş ve o baldızıyla evlenmiştir. Zeynep bin Cahş'ın kızıyla evlenmiştir.
Hı hı.
Ve Mus'ab bin Ömeyr Bedir'de muhacirlerin sancağını taşıyan, aynı şekilde Uhud'da da İslam sancağını taşıyan ve Uhud'da da şehadet şerbetini içen bir sahabiydi. Bir gün Habeşistan'dan tekrar eski şeye dönersek Mekke'ye gelince bakıyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Musab bin Ömeyr bir kemiği kemiriyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Pişmiş bir kemiği, yani açlıktan kemiriyor ve çok üzülüyor.
Hı hı.
Diyor ki bu kadar müreffeh bir içerisinde, lüks içerisinde, maddi durum içerisinde ki bir gencin Allah'ın davetini kabul ettikten sonra düştüğü durumu görünce Allah'a dua ediyor ve bu Allah'a dua etme neticesinde bakıyoruz ona bir şehadet şerbeti nasip oluyor.
Evet.
Yani bugün biz Mus'ab'ı değil, Mus'ab radıyallahu anh diyoruz.
Evet. Allah ondan razı olsun.
Allah ondan razı olsun diyoruz. Kıyamete kadar bunu söyleyeceğiz. İşte bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara, o sahabeye yönelik duasıydı. Ve Mus'ab bin Ömeyr'i biz en çok onu hatırlayacağımız ikinci bir husus Uhud Savaşı'ndaki o kararlılığı, Uhud Savaşı'ndaki o bir manada cefakarlığı, vefakarlığıdır.
Evet.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mus'ab bin Ümeyr'e İslam sancağını verince onlardan İbn-i Kami'ah denilen bir müşrik Mus'ab bin Ümeyr Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a çok benzediğinden dolayı ve diyor ki işte Muhammed'i buldum diyor ve kılıcını çekip Mus'ab bin Ümeyr'in sağ kolunu kesiyor.
Evet.
Sancağı Mus'ab bin Ümeyr sağ eliyle tutuyor.
Evet.
Ondan sonra Mus'ab bin Ümeyr o sıkıntılar, o acı içerisinde sancağı sol eline alıyor ve sol elle tutuyor. Ve o müşrik olan kişi kalkıyor tekrar bu defa sol elini kesiyor Mus'ab bin Ümeyr'in. Mus'ab bin Ümeyr sancağı bu defa ağzıyla ve kesilen kolların o acısı içerisinde tutmaya çalışıyor ve en sonunda da Mus'ab bin Ümeyr'in başına bir kılıç darbesiyle Mus'ab bin Ümeyr orada da vefat ediyor ve şehadet şerbetini içiyor. Ondan sonra Hazreti Ali ve diğer sahabiler İslam sancağını tekrar alıyor, tutuyor ve ayakta tutuyor. Tabi o müşrik diyor ki Muhammed'i öldürdüm diye.
Evet.
Hatırlarsanız yani İslam tarihinde de işte birisi diyor ki ben Muhammed'i öldürdüm, Muhammed'i öldürdüm diye Müslümanlara bir mana mahalle baskısı yapıp bir psikolojik sıkıntı içerisine giriyorlar.
Evet.
İşte burada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok benzenden dolayı bu ifade kullanılıyor. Musab bin Ümeyr'in kılığına bir melek giriyor.
Hı hı.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Musab bin Ümeyr'i görünce üzülüyor. O esnada bakıyor ki birisi Musab bin Ümeyr gibi ve diyor Musab diyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani o savaş yapısı içerisinde, psikolojisi içerisinde o kişi bakıyor, diyor ki ben Musab değilim diyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o Musab olmadığını, Musab'ın kılığına giren bir melek olduğunu görünce ve şehadet şerbetini cennete giden yolun ilk adımının şehadet şerbetini Musab'ın içtiğini görüyor ve orada Allah'a dua ediyor.
Eyvallah. Allah razı olsun.
İşte burada Musab bin Ümeyr'in bizim için örnekli önemlidir. Yani biz sahabe-i kiramı anlatırken sadece onlardan anekdotlar, hikayeler, bölümler, pasajlar anlatıp kendi sözlerimizi, kendi yazılarımızı süslemek için değil. Yani Musab bin Ümeyr'in günümüz dünyasında 21. yüzyılda yaşayan bizler için nasıl bir örnek olması gerektiğini tabii hepimiz için, gençlerimiz için, ihtiyarlarımız için, ondan sonra olgun insanlar için, bir Müslüman için ondan alacağımız dersler nelerdir?
Gençliğe nasıl bir örnek olur? Evet.
Bunu iyi bir şekilde bilmemiz ve idrak etmemiz gerekiyor değerli hocam.
Eyvallah.
Onun için biz baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o Musab bin Ümeyr'in şehadet şerbetini içtiğini görünce, o cesedini görünce şu ayet-i kerimeyi okuyor. Ahzab suresinin 23. ayet-i kerimesinde. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadu. Değerli hocamızın az önce okuduğu ayet-i kerime. Müminlerden öyle bir kısımlar var ki Allah'a verdiği sözde sadık oldular. Yani o davran imanı onları ne yaptı? Hayatı boyunca bezenmiş bir şekilde yaşamayı ve sonunda Allah'a şehadeti bir şekilde kavuşmayı nasip etti. فَمِنْهُمْ مَنْ قَدَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Onlardan bir kısmı o sözünü yerine getirdi, bir kısmı da beklemektedir diyor.
Evet.
Bu ayet-i kerimeyi okuyor ve şehadet şerbetini içen o Musab bin Ümeyr'in de şehadetini tebrik ediyor.
Eyvallah.
Onun için kıymetli hocam, Rabbim bu Diyarbakır'ımızın sahabe ikliminin, sahabe toprağının ve sahabe diyarı, sahabe şehri olarak ifade ettiğimiz bu yerde bizim tekrar sahabeyi iyi bir şekilde algılamamız, tekrar iyi bir şekilde anlamamız, idrak etmemiz ve sahabenin buraya gelişinin temel sebebi neydi ve burada metfun bulunan sahabeler bize ne ifade ediyor, niçin buraya gelmişler, bunların tümünü bir gözden geçirip özelde Musab bin Ömer üzerinden kendi hayatımıza yansıyacak derse çıkarmamız gerekiyor.
Allah razı olsun kıymetli hocam. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Allah razı olsun.
Gerçekten de hakikaten değerli izleyicilerimiz, Musab bin Umeyr'in hayatına baktığımız zaman hocamızın da buyurduğu şekliyle o zenginlik, müreffehlik içerisinde yaşarken hayatını İslam'a adamış ve öldüğünde de üzerini örtecek bir şey olmadığını rivayetlerden okuyoruz, görüyoruz. Başını örtüyorlar, ayağı açılıyor, ayağını örtüyorlar, başı açılıyor.
Ve yine hocamız biraz önce değindiği gibi Uhud'da metfundur. Hatta bir nakil esnasında dağdan gelen sel de Musab bin Umeyr'in kabrinin yerini değiştirilmesi gerekiyor. Ayağı bir ara dikene değdiği zaman ayağından kanlar yine tekrar akmaya başlıyor. Bu da bize gösteriyor ki şehitlerin ölmeyeceğini, ölmediğini fakat bizim onların idrak edemediğimiz bize gösteriyor değil mi Sayın Hocam?
Evet hocam.
Eyvallah. Kıymetli hocam, vaktimizin sonuna geldik. Müsaadenizle bizler sayın seyircilerimiz baştan beri ne yapıyorduk? Sahabe-i kiramın bir sünneti olan onlar bir mecliste toplandıkları zaman Asır suresi okumadan dağılmazlar idi. Biz de kıymetli hocamızdan bir Asır suresi alalım. Ondan sonra hocamla duayla bitirelim inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ya Rabbim, sana iman ettik, senin rızan için oruç tuttuk, sana güvendik ve senin verdiğin rızıkla orucumuzu açtık. Oruçlarımızı kabul eyle, dualarımızı makbul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Sayın Mahmut Yıldızbaş hocamız ile birlikte Musab bin Umeyr'in hayatına değindik. Yarın farklı bir konuk ile farklı bir sahabe-i kiramın hayatına değineceğiz inşallah. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.